Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Aşkın, kıskançlığın ve intikamın birbirine dolandığı Kıskanmak dizisi, 6. bölümüyle duyguların en sert çarpışmasına sahne olmaya hazırlanıyor. Hikaye bu kez, yalnızca kalp kırıklıklarıyla değil, yıllar önce üstü örtülmüş bir geçmişin karanlık yüzüyle de izleyiciyi yüzleştiriyor. Önceki bölümlerde Nüzhet ve Mükerrem arasındaki yakınlaşmaya tanık olan Seniha, bu sahnenin ardından yıkılmış bir kadının ötesine geçiyor. 6. bölümde karşımıza çıkan Seniha artık daha sessiz, ama çok daha tehlikeli. Bu kez öfkesini bağırarak değil, aklını kullanarak gösterecek. Mükerrem'e, görünürde onları birbirine yaklaştıracak, aslında her şeyi altüst edecek bir iş teklifi sunar. Bu teklif, Seniha'nın soğukkanlı bir satranç oyuncusu gibi adım adım kurduğu planın ilk hamlesidir. İzleyici, onun planını çözdükçe, kıskanmak kelimesinin yalnızca duygusal bir zayıflık değil, aynı zamanda bir intikam stratejisi olabileceğini fark eder. Seniha'nın yıllar sonra okuluna geri dönmesi, dizinin duygusal tonunu derinleştiren en önemli kırılma noktası. Okulun koridorlarında yankılanan her adımı, onun geçmişte yarım kalmış bir hikayenin izini sürdüğünü gösterir. Eski arkadaşı Aslıhan, farkında olmadan büyük bir sırrı açığa çıkarır. Bu bilgi, Seniha'yı yıllardır unuttuğunu sandığı bir isme, Selim Hoca'ya, yönlendirir. Seniha artık yalnızca ihanetin değil, gerçeğin peşindedir. Ancak gerçeğe yaklaştıkça, kendi geçmişinin karanlık yüzüyle de karşılaşacaktır. Fragmanda en çok dikkat çeken gelişmelerden biri, Halit'in de Selim Hoca'yı arıyor olması. Bu detay, hikayeye yepyeni bir gerilim katmanı ekliyor. İki kardeş, aynı adamı farklı nedenlerle ararken, aslında birbirlerinden sakladıkları geçmişin hesabını vermek zorunda kalacaklar. Seniha'nın bulduğu her ipucu, Halit'in suskunluğunu daha da anlamlı hale getiriyor. 6. bölüm, izleyiciyi yalnızca bir aşk üçgeninin değil, bir aile trajedisinin içine çekiyor. Her karakterin geçmişte yaptığı küçük bir tercih, şimdi geri dönülmez bir fırtınaya dönüşüyor. Seniha, sonunda Selim Hoca'yı bulduğunda, yalnızca bir öğretmenle değil, hayatının en acı gerçeğiyle yüzleşir. O gün, bir sınavın değil, bir ömrün kaderi yazılmıştır. Kimin planı, kimin ihanetiyle birleşmiştir? Hangi karar, bir kadının gençliğini elinden almıştır? Tüm bu soruların yanıtı, izleyiciyi final sahnesinde nefesini tutmaya zorlayacak. Seniha'nın gözünden süzülen tek damla yaş, onun intikamının değil, gerçeği geç fark eden bir kalbin itirafı olacaktır. Kıskanmak, her bölümünde olduğu gibi bu haftada yalnızca bir melodram değil, insan ruhunun karanlık köşelerine inen bir psikolojik portre sunuyor. Seniha'nın kıskançlığı, bir kadının zayıflığı değil, bastırılmış sevginin, haksızlığa uğramış bir gururun sesi olarak karşımıza çıkıyor. Nüzhet'in tutkulu ama tehlikeli aşkı, Mükerrem'in vicdanıyla arzusu arasında kalışı ve Halit'in sessizliği.
Hepsi aynı noktada birleşiyor, geçmiş, asla tamamen gömülmez. 6. bölüm fragmanı, dizinin bundan sonraki yönünü de işaret ediyor. Artık her karakter kendi günahıyla yüzleşmek zorunda. Seniha'nın intikam planı bir oyun gibi görünse de, sonunda herkesin kaybedeceği bir savaş başlıyor. Aşk, kıskançlık ve geçmişin sırları iç içe geçerken, Kıskanmak izleyiciyi bir kez daha, sevmek mi, yoksa affetmemek mi daha ağır sorusuyla baş başa bırakıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.